Şirketimiz bin dokuz yüz yetmiş yılında Essa Group adı altında kurulmuş bir şirkettir. iki bin on üç yılında Daniel Klein Grup şirketi kurulmuştur. Daniel Klein Grup şirketi kurulduktan sonra Essa Daniel Klein Grup olarak ismini yenilemiştir. Bu bağlamda Daniel Klein Grup altında Daniel Klein, Freelook ve Bigotti'nin marka sahibiyiz. Santa Barbara Polo Racket Club, Sergio Tacchini, Valentino Orlandi dünyada lisans sahibiyiz. Bunların dışında Q Q, Mattei Tissot, Maserati, Valentino Orlandi, Mascioni ve Tom Jones'un da Türkiye yetkili distribütörüyüz. seksen altı ülkeye varan bir ihracatı söz konusu şirketimizin. Türkiye genelinde bin iki yüzü aşkın bayimiz var. E, Toptan da hizmet verilen bayi ağımız var. Ve seksen altı ülkeye de dış satış, ihracat kısmında bir hizmetimiz var. Yılda dört milyondan fazla bir saat üretimi ve satışı söz konusu. Tüm şirketlerimizde global Çin'de ve Türkiye'de olmak üzere bin tane personelle hizmet vermekteyiz. Bunun sekiz yüzü Çin'de, Hong Kong'da ofisimiz bulunmaktadır. iki yüzün üzerinde de Türkiye'de ofisimizde çalışanlarımız var. bin kişiyle hizmet vermekteyiz. Bunun dışında biz iki bin yirmi dört yılında parakende açılımı yaptık. Şirketin toptan ihracat ve ithalat dışında bir parakende hizmeti yoktu. Biz burada yıllardır daha önceki gruplarda bulunduğum çalışmaları buraya da sergileyerek parakendede, A V M'lerde, Türkiye'de birçok noktalarda yayılmasını sağlayacak bir e, aksiyon üretiyoruz. Bu aksiyon e, dahilinde de önümüzdeki dönemlerde yüzü aşkın satış noktasında e, karşımıza çıkacak bir marka Daniel Klein e, satış noktalarını nihai tüketiciyle tanıştırmış olacağız. Daha önceki çalışmış olduğumuz programlarda parakende altyapısının olmamasından dolayı parakendeye en yakın birçok oyuncuyu inceledim. Toplantılarını gerçekleştirdim ama bu konuda uzman ve konusunda başarılı olan Nebim'den yola devam etmek istedim. Nebim hani nihai tüketiciye ulaşma konusunda mağazalarımızda yapacağımız satış, satış sonrası hizmet, C R M konusunda ve ürünlerin takibi konusunda, noktalardan transferi konusunda aklınıza gelebilecek tüm detaylara sahip bir e, altyapısına ait bir bize bir yazılım hizmeti sundu.
Ve bu hizmete de bizim gerçekten ihtiyacımız vardı. Onun için biz Daniel Klein Group şirketimizi e, geçen sene itibariyle tamamen yapısını normal şirketimizden ayırarak Nebim'le çalışan e, altyapısını ve E R P sistemini bununla donanimize edilen bir sistem içerisinde ilerlemeye başladık. Nebim'i tercih etmemin sebebi biraz da benim e, Türkiye'deki açılımlar içerisinde franchise çalışmalarına e, yön vermek istiyoruz. Çünkü ciddi derecede bu bin iki yüz tane çalıştığımız bayiden gelen talepler doğrultusunda da bizimle beraber, bu aileyle beraber çalışmak isteyen franchise yani iş ortakları yer almakta. Bu iş ortaklarının hizmetlerini takip edebilmek ve onların altyapılarını çok iyi kontrol edebilmek için e, özellikle tercih sebeplerimin içerisinde de Nebim yer almaktadır. E, bu süreçler içerisinde e, diğer tüm detayları zaten ekibim ve arkadaşlarım çok e, sıkı bir şekilde e, yönetiyor e, ve çok e, donanımlı bir Nebim'in bir ekibi var. E, bu ekip bize e, yapmamız gereken her şeyi e, entegre etti. E, yani eksiğimiz kalmadı diyebileceğimiz derecede. Kendilerinin bu dönem içerisindeki ilgi alakaları ve destekleri ve sürecin bize çok hızlı bir şekilde entegre edilmesi açısından hani kendilerine de çok müteşekkiriz. Güzel, başarılı bir çalışma gerçekleştirdiler. Şu an daha Nebim'i verimli kullanabilecek neler yapabiliriz? Bunların çalışmaları içerisine de girdik. İş süreçlerini Nebim'de şu şekilde takip ediyoruz ve bize kattığı katma değerleri de söylemek gerekirse daha önce biz yaptığımız çalışmalar içerisinde şirketimden benim mağazalarıma gönderdiğim ürünlerin takibi ve kodları, barkodları konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. Hangi ürün nerede olduğunu bile bilememez haldeydik. Ve bu bağlamda yapılan çalışmayla hangi noktamızda ne kadar ürün olduğunu, ürün kırılımlarını, hangi dönemde ne kadar ürün sattığımızı ve bu sattığımız ürünlerin hangi nihai tüketicilere ulaştığını ve nihai tüketicilere ulaştığında bunu bağlantı kanalında yaptığımız C R M çalışmasıyla onlara yönelik aldığımız o dataların geri dönüşlerini sağlayabilecek ve satıcılarımızın performanslarını takip edebilecek hiçbir unsura ait elimde bir belge yoktu, data yoktu ve bunları alabilecek bütün konfigürasyonları, dashboardları hepsini hazırladılar. Ve şu an hangi satıcının hangi dönem, hangi ayda ne kadar satış yapabildiğini, hangi ürünü sattığını bunları çok net izleyebiliyor ve görebiliyorum. Bunlar bir perakende için zaten olmazsa olmazlardı. Bunlara tabii sahip olduğumuz için bu sistemin bize entegre olmasından dolayı Ayrıca çok da mutluyum. Şu an ne yaptığımı ve ileriye dönük yapacağım forecastlerime, planlarıma karşı elimde bütün dataların oluşması ve bu dataları yoğurarak yeni yeni çalışmaların çıkarılması için bu süreçler içerisindeki bu bütün dataların verimliliğini daha iyi yerlere taşımak için zaten Nebim kanalıyla da görüşmelerimiz devam ediyor. Daha iyiye nasıl taşıyabiliriz diye bunun için toplantılarımız da sürüyor. Nebim ile gelecek dönemde çok, yani bugüne kadar çalıştığımızdan çok daha fazlasının olacağı inancındayım. Neden? Bunu bir anekdotla besleyeyim size. Bir kuraklık yaşayan köyde herkes yağmur duasına çıkmış. Çocuğun birisi şemsiyeyle çıkmış. Burada bizim inancımız çok kuvvetli. Bir de her akşam yatarken, uyurken bir saati kurarız ama sabah uyanıp uyanmayacağımızı bilemeyiz. Bu da bir umut. Bu umutla da biz bu yola çıktık. Bu inanç ve umutla biz yola çıktığımız bu süreçte Nebim'in yanımda olmasından çok memnunum. Bu süreci daha iyiye nasıl götürürüz? Çünkü bu yüz noktanın çok iyi senkronize çalışması, kontrol edilmesi ve birbirine çok iyi entegre olması lazım. Bu süreç içerisinde daha çok onlardan alabileceğim verimlilik veya entegre olabilecek neler varsa bunları da bünyemize ve şirket bünyesine katmak için de her zaman kendilerinden destek istediğimi de vurgulayabilirim. kırk yıllık bir profesyonel çalışma hayatına sahibim. Bu kırk yılın içerisinde jübilemi yaptıktan sonra katıldığım bu Daniel Klein ailesine ciddi bir katma değer katmak için bu ailenin içerisindeyim. Bunu da Türkiye'de saat sektöründeki oyuncular içerisinde iyi yere getirebilmek için iyi partnerlerle çalışmam lazım. Bu partnerlerden biri de zaten şu an yanımızda olan Nebim. Nebim hakikaten bu kuruluşun amacından çok daha fazla hizmetler göstermeye çalıştığını ben daha yakinen bu toplantılarda yaşadım. Ve bizi çok daha iyi yerlere götüreceğine inanıyorum. Benim amacım Türkiye'de yüzün üzerinde bir satış noktası yaratmak, böyle bir istihdam yaratmak. Bu operasyonun içerisinde de Nebim'le birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu da tekrar ifade etmek isterim. Teşekkürlerimi sunarım.